Arkadaşlar hepinizle birlikte ilk videomuzu çekeceğiz. Çok heyecanlıyım, ne diyeceğimi bilmiyorum. O zaman videoya başlayalım. Ben bir de abimi bekliyorum bu arada. Tamam mı? Tamam. Ahmet'im sen de gel. Bu arada benim adım Yağız. Abimin adı Ahmet. Bu ne oğlum? Artık böyle şeyler mi geliyor? Ahmet abi sen de gel. Bu arada
Arkadaşlar eski hesabıma da abone olursanız sevinirim.
Mehmet'le oyun zamanı.
Hayır.
Ne?
Ahmet ile oyun zamanı.
Oğlum bu değil mi?
Ahmet ile oyun zamanı dedim ya.
Bu yeni hesabın mı? Bunun adı ne?
Bilmiyorum. Herhalde aynı. Önceki kullandığımı kullanıyorum. Arkadaşlar kardeşimle birlikteyiz şu an. VS atalım mı? İstek attım hem de.
Nereye? Dur bir, ben şuradan bir şey alacağım. Tamam gel artık. Sana bir saplayayım.
Dur ben istek atacağım.
Arkadaşlar bu arada benim yaşım işte neydi? Yaşım 7.
Video sahibi benim de ondan dolayı ben attım isteği.
Gangayız. Ganga Ahmet, Gangayız. Hadi. Erencil satalım mı? Neyse.
Dur dur.
Erencil olmuyor. WoW girmiyor.
Parkur yapak.
Tamam.
Bir tane parkur yükleyeyim.
Dur bir.
Ama bir tane bulmam gerekiyor.
Neden? Ben dur bir.
Buldum parkuru.
Aa, buldum buldum buldum. Bu.
Tamam.
İndir, indir, indir.
Nerede?
Dur bir. Takım çalışması da. Boş ver. Takım çalışması yazıyor. Takım çalışması 2 adı. Bu. Hem de ben seçebiliyorum bu arada. Takımın kaptanı benim.
Nasıl ben değil miyim?
Benim oğlum. Sen istek attın ya.
İşte ben oluyorum takım kaptanı.
Yo.
Hı hı.
Parkur. Parkur ya. Adı ya neydi? Aa, kaybettim ya. Hadi be. Takım çalışmaları 2.
Yeni silah güzel mi bu arada?
Ne?
Yeni silah iyi mi?
İyiymiş. Ama sen benim silah desenimi gördün mü?
Görmedim.
Tamam o zaman.
Kesin senin gibi neyse. Bip gibidir. Videoda yasaktır küfür.
Bir şey demiyorum. Bir şey desem zaten eğlerim. Bak sansürlü konuşuyorum. Adam akıllı konuş.
Ben zaten adam akıllı konuşuyorum. Bip, bip. Tamam mı? Orada
Tamam.
o yüzden sorun yok. Hadi artık seç zaten ya.
Lan dur be! Bir şey yazıyor, yazdırtmıyor ya.
Po. Bip.
Oraya gelirse var ya seni. Bu ne demek söyleyeyim mi?
Bip.
Götünü kalem sokmak demek.
Biliyorum. Oğlum sen videoda.
Ne diyorsun öyle?
Hadi be başlayacağız artık.
Oğlum ya. Tamam da sen artık harita kayboldu ya, ne yapacağım? Ne yapıyorsun?
Ben bir tane bulacağım ya.
Ben de bulacağım. Ben buldum. Antep hapishanede
Aa, senin gördüğünü buldum.
yani işte o.
Zaten kaptan benim. Bak ben yaptım.
Nasıl oğlum, ben ne yapabiliyorum?
Ben yapabilirim.
Ben onu indirdim. O, sen de indirdin değil mi?
Zaten bir gigabyte falan.
Antep kaptanlığını bana versene. Lütfen. Antep lütfen bir şeye bakacağım şuradan. Ya bakalım. Takım çalışması. Harbiden desini ısırırım. Ben
Harbiden seni ısırırım.
gidip polisi atlatırım. Neydi lan sorusu?
Araba dinliyorum, sigarayı çekmiyor.
Öyle değil lan. O başka videoda. Lan sen nesin böyle lan? Ben insan olan insan. Yoksa seni ensenden tutarım. Öyle.
Bence şimdi babaanneme söyleyeyim.
Söyle lan diyorsun. Git söyle.
Ama videoda
Aa start mı? Start ne oğlum? O çok korktum ben.
başla diyor.
Oğlum nasıl, ne yapacağız lan burada?
Zıplayacak diyordum da.
Burada ne yapacağız?
Bir dakika.
Gel buraya.
Geldim.
Bir şey deneyeceğim. Şurada bir buton var değil mi? Ona tıklayalım. Hiçbir bok olmuyor.
Hani nerede?
Yok. Aa, ben bineceğim, ben bineceğim.
Ne? Oğlum binilmiyor ki ona.
Harbi binilmiyor.
Oy ben bindim, yes.
Oha. İki kere mi bastın?
Yo. Evet iki iki. Bak. Şimdi en dibine girip atlayacağız, tamam mı?
Yaptım. Ben de yaptım.
Tamam. Bak. Aa anne bak, buna basılı tutacağız, tamam mı? Gel. Gel oradan.
Nasıl basılı tutacağız?
Bak, gel gel.
Ha gördüm, anladım.
Gel. Sen buraya basılı tutacaksın, tamam mı? Bana atacak, ben de sonra sana sonra sana Ya.
Ya ama düştüm ya.
Dur şöyle bakayım.
Neyse, yapması kolay nasıl olsa.
Lan şerefsiz beni düşürdü. Amca bir tane şerefsiz var. O da bu şerefsiz, tamam mı? Geç bakayım. 3 numara geç. Antep sen oradan gel, tamam mı? Nasıl git? Sen oradan gel, tamam mı? Bana tutsana ya. Bana bir tut. Antep gel be. Antep gel. Buradayız burada. Buraya bir gel. Bunun üstünde dur, tamam mı?
Geldim.
Ben de karşı şey geçtim. Sana baş tutacağım da niye açılmadı lan bu?
Vurma lan bana.
Antep çık geri gir. Çık geri gir. Çık geri gir. Diğerine diğerine. Heh, oldu. Yes, düşüyordum az kalsın.
Sonra bana nasıl açacaksınız?
İleride var, ileride var.
İki tane değil mi?
Burada bir... Lan burada ne yapacağız? Antep burada herhalde maviye basacaksın.
Çekildi mi burada?
Çekil, maviye bas direkt. Oo, yes. Bak mavi. Lan maviye atlıyormuşuz burada. Tamam.
Ne sandın?
Aa bak Cevat abi sürüklüyor. Ben burada şimdi hepinize... <gasps> Lan hangi şerefsiz bıraktı onu, düştüm.
Aa, ben bilmiyordum.
Ya.
Geçtim sandım. Özür dilerim. Ya bilmiyordum.
Tekrar şu şeye bas lan. Tekrar gitti. Tüm emeklerim boşa gitti. O kadar geçiyordum lan.
Ben geçtin sandım oraya atlayınca.
Of ya. Aa, yine
Sen tut, ben bir geçeyim.
Şu an tut.
Bir anda çekerim görürsün.
Tamam mı? Tutuyorum. Tutacağım.
Hatta ilk sen bir geç.
Sen bir çık öyle geçerim.
<laughs>
Bu ne oğlum? Sürekli ölüyorlar. Artık sen yapınca bana da.
Ya kenarıya gittim ondan.
Tamam. Hadi. Ver yapayım mı? Sana yapayım mı? Bak orada sarı şeyde en sona gelirsen olacaktı. Bu adam niye buraya geliyor? Aa, Antep mavi açtı adam.
Niye çektin?
Ben çekmedim. Neyden? Yo, ben hala üstündeyim.
Mavili çekilsin.
Antep sen kaç numarasın?
Bilmiyorum.
Kim çekiyor bunu? Sen geç Ahmet abi. Hiç, hiç çıkma. Tamam bak, ben çık dediğimde çıkacaksın, tamam mı?
Mehmet abi duşa mı girdi? Duşa girdi sandım. Geçtin mi?
Oğlum ne geçmesi lan? Daha sarı yerdeyim.
10 dakika oldu.
Ne 10 dakikası lan da? 2 saniye bile.
Bak.
Ne 10 dakika oldu oğlum? Sen ne diyorsun sen?
10 dakika 8 saniye. 9, 10, 11, 12.
<gasps> Lan mavi ya düştüm. Bak tam mavi sarı yerin en sonundaydım ya.
Sen tutsana bir de.
Neden? Sen tut istiyorsan. Hı.
Bunu tut.
Geçin.
Geçin.
Bak.
Gelin beyler, gelin gelin.
Bak. Şimdi bak orada sen bırakmasaydın ben oyunu bitirmiştim. Hak size açıyordum ben orada.
Ya düştüm düştüm düştüm.
Tamam ya. Bebek gibi konuşma. Of. 12 dakika.
Niye çekildin?
Pardon ya. Geçtiğini sandım da. Artık sen bir tut.
Daha tam geçmedim bile. Nasıl göremedin?
Mavi yere geçtiğini sandım. Lan başladı. Tamam.
Uuu, düşürdüm.
Trolleyeyim seni.
Hayır. Trollerse şu duvarı babamı söyleyeyim.
Geçtim sandım da geçtin zaten.
<gasps> Mavi yerde düştüm ya.
Vili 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 vili. Bir de sen tut.
Tuttum. Ben tutacağım. Niye olmuyor?
Basılı tutacaksın yani.
<laughs>
Ya ama senin ben yapacağın işi ya.
Tamam. Hadi bak, ben buradayım full, tamam mı? Ben hiç buradan çekilmeyeceğim, tamam mı? Nasıl?
Senin yüzünden düşüp duruyorum ha.
Lan ben oradayım.
Basılı tut.
Lan bana ne olmuş? Lan 5 numara ne alaka?
Hareket etseydin ya.
Kankayız. Lan ben şu oyun ya moddan çıkmış.
Hı. Seni döveceğim lan oyunda.
<laughs> Tamam. Döv, bana ne?
VS mi atsak?
Atakla sana bir sablayayım.
Ben önceki yere gideceğim.
Tamam.
Üstüme ayak atma.
Tamam, o zaman kafana atayım.
Üstüme dedim ya, üstüm her yerim oluyor.
Tamam.
Bana ayak atma.
E tableti ne ayak atarım ben de o zaman.
Tabletime de ayak atma.
Attım bile. Yok, sen ekmek. Hem yemiyorsun. Hem yemiyorsun. Hem ben ekmeği bandırıp yedim.
Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum çünkü yemek